Malzemeler: çıt çıt toka, makas, yapıştırıcı, pembe ve kalın bir kurdele, pembe yapışkanlı eva, pembe renkli evadan birer santimetre genişliğinde 3 adet şerit keselim. Kestiğimiz şeritlerin boş kısımlarını birbirine yapıştırarak sabitleyelim. En sağdaki şeridi sola, soldakini ise sağa alarak bir örgü oluşturalım. Örgü tamamlanınca şeritlerin uç kısımlarını yapıştırarak sabitleyelim. Örgüyü uç kısmından başlayarak kıvıralım ve rulo haline getirelim. Yapıştırıp sabitleyerek bir gül elde edelim. Kalın kurdelemizle ise bir fiyonk oluşturalım. Tokanın üzerine fiyongu, fiyongun üzerine de gülü yapıştıralım. İşte sarı ördünün güllü tokası hazır.